Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ömer dizisine hoş geldiniz. Gamze'nin annesi Gamze'yi evden kovdu ve Ömer ise Gamze'yi alıp babasının evine götürdü. Gamze şimdilik Reşat'ın evinde kalacak fakat Reşat ve Tahir asla bu durumdan memnun değiller. Ömer ve Süreyya'nın davası da bir süre ertelenecek ve Erdal ile Süreyya işbirliği yapacaklar. Erdal ve Süreyya sahte belge çıkaracaklar. Süreyya'nın şu anda tek istediği Ömer'in hapise girmesi fakat tabii ki yaptığı bu iftiralar er ya da geç ortaya çıkacaktır. Ömer bir süre hapise girse de suçsuz olduğu kanıtlanacak ve geri çıkacaktır. Gamze'nin annesi Fatma ise Gamze'nin Ömer'lerin evinde kaldığını öğrenince çılgına dönecek. Hakan da Gamze'yi tehdit etmeye devam ediyor ve ondan para koparana kadar tehdit etmeye devam edecektir. İyi seyirler.